Bir tarla faresi ile bir şehir faresi ahbap oldular. Evvela şehir faresi güzel bir havada tarla faresini ziyarete gitti. Tarla faresi şehir faresini ambardaki yuvasına davet etti. Yiyecek boldu. İki ahbap ambarda bulunanları kemirirken şehir faresi dudak büktü. "Ahbabım," dedi, "sana acıdım." "Neden?" diye sordu tarla faresi. "Bu sefil hayat yaşanır mı?" "Hayatım neden sefil olsun ki? Sen lüks nedir bilmiyorsun, onun için hayatının farkında değilsin. Hele bir gün şehre bana misafir gel. Benim yaşadığım muhteşem hayatı bir gör. Bak bakalım bir daha buralarda yaşar mısın?" Tarla faresini ikna etti. Şehir faresi zengin bir tüccarın mükellef evinde yuva kurmuştu. Tarla faresini peşine taktı ve eve getirdi. Yemek odasında büyük bir ziyafetin artıkları duruyordu. İki ahbap örtülere tutunarak masanın üstüne çıktılar ve karınlarını doyurmaya hazırlandılar. Peynire bir diş atmışlardı ki kapı açıldı. İki ahbap bir solukta yere atladılar ve deliklerine saklandılar. Ayak sesleri kesilince tekrar delikten çıktılar ve sofraya sıçradılar. Tam yiyecekleri zaman dışarıdan yine bir ayak sesi duyuldu. Ahbaplar yine deliklerine girdiler. Bu durum birkaç kez tekrarlandı. Sonunda tarla faresi dayanamadı ve dedi ki, "Ben gidiyorum." "Neden?" diye sordu şehir faresi. "Sen bu mükellef, lüks hayatını sürmeye devam et. Ama ben tarlamdaki ambarda buğday ve arpa kemirmeyi tercih ediyorum. Yediğim içime siniyor ve kimse lokmayı gırtlağıma dizmiyor."